Hamur kullanılmadığına inanır mısınız? Böyle bir mantı olacağına. Keselim daha rahat görülsün. Bak. <laughs> Nasıl? Rus mantısı, Rus raviolisi. Hamur yoğurmak yok. Hamur kullanmak yok. İşte sonuç. Kilolarca, belki de yüz kişiye on dakikada, on beş dakikada mantı yapacaksınız desem ve herkes parmaklarını yiyecek desem inanır mıydınız? Her zamanki gibi kasaba gidiyorsunuz. En seksi ama en seksi ses tonunuzla bana iki yüz elli gram dana döş kıyma ver diyorsunuz. Tuz, tuz tamamen ama tamamen sizin isteğinize göre ama bir çay kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Karabiber, karabiber tamamen yine damak tadınıza göre, bunu da yarım çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Bütün baharatlarımız bu kadar. Kolay, bu kadar kolay bir tarif mi? Şaşıracaksınız. iki yüz elli gram kıyma için küçük bir soğan. Soğanı şöyle birazını kesmiştim ama tamamını ayarlayalım. Kolay kesebilmek için şu geri kalanını da bakın hepsini şöyle çizikler attım, tamam mı? Daha sonra ince ince kesiyorum. Rendelemedim çünkü suyunun içinde kalmasını istiyorum ve dişe gelmesini istiyorum. Çok çok da küçük istemiyorum. Bakın bu parçacıklarda görüyor musunuz büyüklüğünde? Devam. Soğan hemen kıymanın içine. İşte bu. Bütün malzeme bu kadar. Dana döş kıyma, ister kırmızı ister normal soğan, karabiber, tuz. Devam. Şu mübarek elleri görelim. Yaklaşık beş dakikadır, hatta on dakikaya yakın yoğuruyorum. Şimdi bakın burada önemli bir nokta var. Bu görüyor musunuz soğanları? Ben iri iri bıraktım. Bu tamamen benim isteğime göre. Siz isterseniz daha küçük yoğurabilirsiniz. İsterseniz de rendeleyebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem, tam bir kıyma kullanıyoruz. Soğanları biraz büyük olursa daha lezzetli olur. Rus mantısı yapıyoruz. Rus raviolisi diyebiliriz hamur kullanmadan. Hemen şöyle bir havasını alalım. Ve şöyle küçük küçük köfteler yapmadan önce hemen bir tava, tencere daha doğrusu, zaman kaybetmeyelim. Tencerenin alabildiği kadar su, tuz, bolca tuz. Ellerim köfteli olduğu için peçeteyle bolca tuz. Arka ocakta bu kaynamaya devam etsin. Şimdi sizden istediğim şu iki parmağınızla kıymayı tutuyorsunuz ve baş parmağınızla alabildiğiniz kadar büyüklükte kıyma alıyorsunuz. Ölçümüz bu. Daha sonra bunu Çok iyi yuvarlayın. Köftelerde açılma olmasın. Bakın iki parmak tutuyorum. Baş parmağımı getiriyorum ve böyle alıyorum. Görüyor musunuz? Ölçümüz bu. Herhalde herkes anlamıştır. Şöyle bir tekrar yoğuruyorum ve tekrar iyice yuvarladım. Bir kişilik yapıyorum. Tek tabanca adamım biliyorsunuz. iki, üç, dört, beş, yedi, dokuz, on, on iki tane. on iki tane benim için yeterli bir porsiyon için. Hemen un. Un miktarı ne kadar köfte kullanıyorsanız değişir. Bir tane yumurta. İşte bu. Biraz tuz. Unla yumurta miktarı kullandığınız köfteye göre değişir. Bu arada saat gece üç, bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Bakın iyice çırptığıma emin, emin oluyorum. Daha sonra köfteyi önce una, sonra yumurtaya. Bakın bu bir. Sonra tekrar una. Bu iki. Sonra tekrar yumurtaya. Tekrar una. Üçüncü sefer dikkat edin. Tekrar yumurtaya. Tekrar una. Dördüncü sefer. Suyun içine bırakıyorum. Basit yöntemini gösteriyorum. Biraz önce herkes anlasın diye tek tek gösterdim. Hemen unla tekrar. Hiç uğraşmıyoruz, görüyor musunuz? İsterseniz yüz kişilik yapın. Bakın. Şimdi bakın. Fazla ununu şöyle akıtıp on dakikadır pişiyor. Suyun üstüne çıktı. Şöyle teker teker alıyorum. Bak görüyor musunuz? Hemen şöyle alalım. Hemen şöyle al. <laughs> Diğerleri hemen içeriye on dakika boyunca pişecek, suyun üstüne çıkacak, bu kadar. Herhalde herkes anlamıştır değil mi? Şimdi tavamızı yapalım o pişene kadar. Şimdi sosunu yapalım. Ama klasik mantı sosu gibi olmuyor bu. Ev yapımı yoğurt. Şöyle biraz dereotu. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Klasik mantı gibi yapabilirsiniz. Bir kez daha söylüyorum. Yalancı pelmeni yapıyoruz. Şimdi bakın dereotunu da şöyle köşeye alıyorum. Tava yapalım. İyice suyunu akıtıyorum. Bak hiç hamuru yoğurmadık, görüyor musunuz? Ama tadı muhteşem bir şey bunun. Aklınızda bulunsun. Hemen şöyle ortaya alalım. Devam edelim. Yine suyunu akıt. Hemen ortaya iki tane daha al.
Hemen suyunu akıt. Hemen şöyle daha al. Kalan kıymayı gördünüz mü? Şu kadarcık kıymadan çıkana bakar mısın? Tereyağı. Burada muhteşem bir dokunuş var. Tereyağını şöyle kesiyorsun çatalla ve sıcakken tereyağla. İşte bu. Resmen size Michelin yıldızlı tabak gibi tabak çıkartıyorum, görüyor musunuz? Şunu evinizde yaptığınız zaman beyazsa beyler, çok ekmeğimi yediniz. <laughs> Kaşık yardımıyla. Fakat tabağın her tarafını yoğurtlamayacağım. Tabağın görüntüsünü bozmak istemiyorum. Buna hafif de kırmızı vereceğim. Çok hafif. Evet bu. Ev tezgahında çıkan yemeğe bakar mısın? Michelin yıldızlı restoran gibi tabak çıkarttık. Ama lezzetine bayılacaksınız. Şöyle bir bakalım. Bak görüntüyü görüyor musun? <laughs> Şunu göz ardı etmeyin. Michelangelo, Da Vinci, Picasso, kalkın ulan ayağa. Delirtmeyin beni oğlum, delirtmeyin beni. Ali Koç, kalkın ulan ayağa. Ustan geldi. Şunun hamur kullanılmadan, hamur yoğrulmadan yaptığımızı gözünüzde görmesiniz, inanır mıydınız? İçini görüyor musunuz? Nasıl pişmiş? İster böyle yoğurtlu, ister böyle yoğurtlu, ister dereotulu, isterseniz bizim klasik yağ bile yakabilirsiniz. Rus mantısı, Rus raviolisi, dışarıdan bundan sonra ravioli, mantı almayacaksınız. Mantı yapamıyoruz, açamıyoruz, kimse demesin. Açın ağzınızı, şunun bir tadına bakın bakalım. Dur dur. Nasıl mı olmuş anlayamadım. Bir kez daha bakayım. Dur dur. Anlayamadım. Bir kez daha bakayım. Siz de bakın istiyorsanız. Bir saniye. Gerçekten anlayamadım. Bir daha bir bakayım. <laughs> Şimdi söylüyorum. Şimdi. Son. Gerçekten son. Şundan sonra hemen söylüyorum. Son son. Kesinlikle son. Her şey sizin için. Tam bir anlayayım da söyleyeceğim. Bir dur bakayım. Bir durun bakayım. Söyleyeceğim şimdi. Of. <laughs> Biraz hızlı yedim sanki. Evdekilere bırakayım mı diye düşünüyorum. Ama kesinlikle bırakmıyorum. Hepimize eline sağlık. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Elbet bir gün bu kanala abone olacaksınız. Her canlı bu kanala mutlaka abone olacak. Hepimize eline sağlık. Zeki Müren yanılmış olamaz. Tekrardan herkese selamlar.